Biraz önde alalım.
Bu bizim aslında %4 oranında durmuş olarak aldığımız hatlardan bir tanesi. 2017 ihalesi, 2018 sonunda da durmuş. İkinci kredilendirdiğimiz proje Deutsche Bank'tandı ilk etap.
Evet. Deutsche Bank'tan 110 milyon euro, 60 milyon euro da Eurobond tahviliyle bu projeye finansman sağlamıştık.
Finansman sağladık. Sonra biz hızlıca bu hatta çalışmalarımıza başladık. 10,9 kilometre 8 istasyondan oluşuyor. Üsküdar Çekmeköy'ün devamı çok önemli. Sultanbeyli, Sancaktepe buralara gidiyor hattımız biliyorsunuz. Bu hattımızın kredisi ilk etapta bulduğumuz kredi şu an tamamen kullanıldı. İkinci etap kredisi de <laughs> ikinci etapta kullanılıyor.
Kullanıldı.
Üçüncü etap kredisi olarak şimdi yeniden
Evet, yine aslında Türkiye'de belediyelerde hiç yapılmayan bir finansal enstrümanı burada kullanacağız. Asya Yatırım Bankası Çin'den geliyor. Onlar garantör olacaklar. Avrupalı bankalar da bize en düşük faizle kredi verecekler.
125 milyon euro gibi. Bunun da gene Hazine Bakanlığı'ndaki onay süreci yaklaşık 11-12 ay sürdü başkanım. O yüzden birazcık biz Ekim 2021'de başvurup ancak Aralık 2022'nin sonunda aldık.
Evet.
Ama bu arada hattımızı hiç durdurmadık ve sağ olsun Ufuk Beyler bunu öz kaynaklardan hattı durdurmamak adına finanse etmeye başladılar. Biz Ray Sistem Daire Başkanımız ve ekibi bunu nasıl hızlıca kısmi olarak da 2024 yılı içerisinde, 2024 başında işletmeye alırız diye bir çalışma yaptılar. Bizim hedefimiz 2024 Mart'a kadar 5 istasyonu almak hedefe. Bunun için de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Hattımız şu anda Sarıgazi'ye kadar Meclis ve Sarıgazi 2 istasyon arasında ilk trenimiz hareketimizi 3 gün önce yaptık. Hiçbir problemimiz yok değil mi Ceyhun? Bundan sonra da diğer 3 istasyondaki ve hat üzerindeki çalışmalarımız da eş zamanlı devam ediyor. Aynı zamanda da hızlıca 7-7,5 ay sürecek bir sinyalizasyon sürecini de daha kısa zamanlara çekip bu hattımızı 2024'ün başında 5 istasyon açmak için evet
Samandıra.
Samandıra merkez.
Evet,
Evet.
merkeze kadar
Sultanbeyli içinde önümüzde ne kadar bir...
Başkanım, aynı tarihte bizim Sultanbeyli yine böyle bir tren hareketi yapma hedefimiz var. 2024'ün sonunda da test devreye almalarını tamamlayıp Sultanbeyli'ye kadar da açmış olacağız artık.
Sultanbeyli'de açmaya açmış olacağız. Tabii bunun bir de bir başka boyutu da var. Trenlerimiz var. Buraya da yine yaklaşık 25 milyon euroluk bir krediyle buraya 4 set altılı 24 tane trenimizi de getirdik. Onlar da bizim Dudullu'daki ve Hiçerkin depo sahamızda duruyor. Yani sadece hattımızı değil aynı zamanda da hem finansıyla hem imalatıyla araçlarımızı da buraya getirmiş olduk. Bu araçlar bize Sultanbeyli'ye kadar yetecek ama daha orta vadede bu hattımızın da araçlarını arttırmayı hedefliyoruz başkanım.
Şu an mevcut işletme altındaki hatta biz 4 dakika sefer aralığıyla çalışabiliyoruz. 4 dakika 10 saniye. Yine ilave araçlarla Sultanbeyli'ye kadar uzattığımızda hattı yine Aynı sefer aralığını sağlayacak araca sahip olmuş olacağız başkanım. Hazır yani araçlarımız.
Bu tabii Anadolu yakasının kuzeydeki önemli bir hattı. Aslında işte inşallah yaklaşık 9-10 ay sonra Samandıra'dan bir hemşerimiz 40-45 dakikada Üsküdar'a gelebilecek. Çünkü Çekmeköy'den de Üsküdar hattı var. Bu hat önemli. Burada aslında dikkati çekmek gereken şu, %4'ü tamamlanmış bir şekilde 2019'da Temmuz ayında göreve başladığımızda devraldığımız bir yer. Yaptığımız çalışmalar sonrasında bulduğumuz finansmanlarla beraber harekete geçen bir yer. Yani şöyle düşünün, 2 yılda %4 plansız, programsız, ne yazık ki finansmana hazırlanmamış bir modelle başlamış bir yer. 3 yılda da %76. Bunun anlamı şu, böyle büyük bir işe giriyorsanız bu işin projesi, planı, yüklenicisi, araç planlaması, her şey tabiri caizse tıkır tıkır işlemesi gerekiyor.
Araç planlaması.
İşin sonucunda biz görevi devraldığımızda aslında ne yazık ki iş ihale edilmiş ama ne yapacağını bilmeyen bir yüklenici. Çünkü finansmanı belli değilse yolculuğu belirleyemezsiniz. Şimdi bunların hepsi kademeli olarak belirlendi ve yolculuk tamamlanmak üzere. Bundan gurur duyuyoruz. Bunun anlamı şu, iş bittiğinde ama 4-4,5 sene ki böyle bir hat için önemli bir zaman dilimi. Aslında 4-4,5 senede %96'sını tamamlamış bir yönetim olacağız. Burada ben gerçekten hani şu anda arkadaşlarımı dinlemekten keyif alıyorum. İşte raylı sistemler tarafında daire başkanımız, genel sekreter yardımcımız. Finansman tarafında daire başkanımız, genel sekreter yardımcımız ve genel sekreterimiz. Aslında süreci ekiple, koordineli, yükleniciyle anlayışlı bir biçimde yönetmenin, liyakatli bir biçimde yönetmenin, arkası önü bakmadan süreçte iş bitirmeyi, iş yapmayı hedef edinen bir anlayışın özetidir şu an yaptığımız test sürüşü. Ve ben görevi devralmadan bir test sürüşü diye anlatılan Eminönü Alibeyköy'de bir tramvay yürütülmesi meselesi vardır. Ortada tramvay bile yok. Yani tramvay bile başka bir yerden tramvay getirip 50-100 metrede neredeyse ittirerek bir tramvay yürütmüşlerdi. Bu öyle değil. Bu gerçek bir test sürüşü ve gerçekten 2024'ün işte ocağında, Şubat'ında halkımızla buluşturacağımız bir işten bahsediyoruz. Bu iş yapma biçimidir. Bizim anlattığımız tam da budur. Ve bu bir partinin projesi değildir, milletin projesidir. Bu milletin projesidir, devletin projesidir. Devlette devamlılık esastır.
Ama biz dileriz ve isteriz ki yarınlarda biz bir işi başlatıp devredeceğimiz zaman eksiksiz devretmeyi biliriz. Eksiksiz devredip bir sonraki gelenin de onu devam ettirmesini dileriz. Devamlılık esastır. Şu an bu zincirin halkalarının bozuk olduğu, sıkıntılı olduğu, arızalı olduğu ülkemizde biz işte İstanbul'da kurmuş olduğumuz bu nizamı bütün Türkiye'ye yaymak niyetindeyiz. İş yapma biçiminin, iş tutuş biçiminin özetidir bu. Dediğim gibi iki senede %4, 3 senede %80, 76. Şimdi 4-4,5 senede de yaklaşık olarak %96'sını bitiren bir yönetim olarak. Şimdi efendim bu işi biz başlattık. Başlatmak maharet değil. İşi yapmak, bitirmek, hizmeti açmak maharet. Bu konudaki maharetimiz devam ediyor. Ben ekip arkadaşlarımın arka planda burada gözükmeyen herkese, emekçilere, yüklenicimize yürekten teşekkür ediyorum. Umut ediyoruz ki milletimize hayırlı, çok faydalı bir işi tamamlamış olacağız. Biz aynı zamanda bu hat üzerinde ve diğer hatlar üzerinde de var olan istasyonlarımızda şehrimize hangi gelirleri daha üst seviyede sağlayabiliriz? Orada bulunan, oluşan istasyonların rantını yine şehre nasıl kazandırabiliriz? Oradaki mekansal tasarımları ticari kazanım haline getirip kurumumuza veya İstanbul'umuza nasıl ilave bir kazanç olarak getirebilirizin de çok ciddi bir çalışmasını yürütüyoruz. Bu da ihmal edilmiş bir şeydir. Bütün İstanbul'da raylı sistemler süresince birileri kazanırken seyretmiştir kurum. Şimdi biz diyoruz ki hayır, bu bir yatırımsa, geliyorsa ki bundan sonrasını bu anlamda daha güçlü tasarlıyoruz. O bölgedeki ilk rantı yine kurumumuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve halkımız elde etsin. Bu bağlamda gururlu bir test sürüşü yapıyoruz. Gerçekten önemli olacak. İnşallah hep beraber 2024'ün Ocak-Şubat eksenindeki bir takvimde trenimize bineceğiz. Samandıra'da ineceğiz. Aynı zamanlarda sonrasındaki Sultanbeyli olan kısmının da test sürüşünü yapar olacağız. İnşallah yıl bitirmeden de o kalan kısmı bitireceğiz. Burada kritik bir şey var. 2020 Ekim ayında meclisten bir karar çıkıyor ve bunu yolluyorsunuz ve oy birliğiyle çıkıyor. Yani yolluyorsunuz hazineye, diyorsunuz ki bunu borç kütüğüne ekle. Başka bir şey yok, biliyor musunuz? Yani bir lütufta bulunmuyor. Yani sadece bir şey imzalıyor ve borç kütüğüne ekleniyor. Ülkenin borç kütüğüne ekleniyor.
Bir yıl bunu niye bekletirsiniz yani? Rica, minnet, işte bilmem ne. Ya böyle bir şey olur mu? Bakanın önüne gelir imzalar ya. Bura İstanbul. İnsanlar birbiriyle konuşur. İnsanlar birbiriyle görüşür. Konuşmanın, görüşmenin, buluşmanın artık korku duvarlarına dönüştüğü bir ülke var edildi. Bu ülkenin bakanı konuşamıyor, bu ülkenin valisi konuşamıyor, bu ülkenin kaymakamı konuşamıyor. Bu işler, bu yatırımlar bekleyecek işler değil. Buna rağmen biz yaptık. Buna rağmen bitirdik. Israrla, inatla, tevazuyla, iş bitirme anlayışıyla, o karakterle hareket ettik. Başka hiçbir niyetimiz yok. O bakımdan bizim niyetimiz gerçekten bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Bu memleketin buna ihtiyacı var. Her köşesine ihtiyacı var. Doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine. En çok da İstanbul'un var. Düşünsenize bir de bu engellemeler olmasa, nitelikli masalara oturabilseler insanlar, konuşabilseler, bu memleketin kendi insan kaynağı kendine yeter, üretimi kendine yeter. Bütün bu söylediğim manzumenin özeti tam da şu an yaptığımız test sürüşü. Niyetimiz budur. Tam da niyetin özetidir. O niyetin gerçeğe dönüşmesi de 14 Mayıs 2023 olacaktır. Ben şimdiden bu hattın Çekmeköy'e, Sancaktepe'ye, Sultanbeyli'ye şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah en yakın zamanda hep birlikte burada test sürüşü değil yolculuklarımızı yapar oluruz. Ekibimize başarılar dilerim.
Başkanım, aynı tarihlerde Ataköy Tüneli'ni de açıyoruz. <coughs> Aslında İstanbul'da iki tane hat kazandırmış oluyoruz.
Evet.
Evet, tabii.
O da çok önemli bir şey.
Tabii Ataköy iki telli.
Evet.
Mesela kritik bir şey daha var. Ataköy iki telli önemli. Ama en önemlisi mesela Göztepe, Ataşehir, Ümraniye. Niye? Çünkü bir finans şehir açtık diyorsunuz. Yine biz göreve aldığımızda neredeyse hiç başlanmamış bir finans şehir metrosunu devraldık. Finansı yok ve neredeyse hiç başlanmamış. Siz yukarıda milyarlarca, 10 milyarlarca lira harcıyorsunuz. Sözüm ona binalar dikiyorsunuz. Ama ortada projeyle ilgili hiçbir şey yok. Orada da zor durumda olan yükleniciler vesaire devraldık. Şimdi son aşamasını arkadaşlarım şekillendirdiler. İnşallah onu da hızlandırarak en hızlı şekliyle İstanbullulara kazandıracağız. Bütün bu aksaklıkları yaşarken biz bir de bu tür hatların, ki bunlar büyük projeler, uzun vadeli finansmanla çözülecek projeler. Bunların o sıkıntılı anlarını ve hallerini Dudullu Bostancı'da da aynı şey yaşadık, burada da aynı şey yaşadık. Göztepe'de de öz finansmanımızdan katkı sunarak, ciddi katkılar sunarak yönettik süreci. Ve aynı zamanda yüklenicilerle uzlaşarak, birbirimize güven tesis ederek yürüttük. Bu bakımdan çok önemli bir yönetim karakteridir bu.
Göztepe, Ataşehir, Ümraniye hattı özellikle finans şehir açısından on binlerce insanın çalışacağı finans şehir açısından da önemli bir hat. Orada da çok hızlı tam gaz devam edeceğiz.
Öz kaynak açısından da başkanım, öz kaynak açısından da bizim şu an açılan Sabiha Gökçen Pendik metrosu devraldığımız eski yönetmeliklerle bu kesintiler yapılsaydı 46 milyon TL yapılması gereken kesinti şu ana kadar bizden 1 milyar 450 milyon seviyesinde kesinti yapıldı.
Bravo. Hani güzel bir hatırlama yaptı.
Öz kaynağı çok zorlayan bir süreç bizim için. Evet.
Yani bu Sabiha Gökçen'e bağlantıyı hani Sayın Cumhurbaşkanı açarken işte bizim yaptığımız projeye sahip çıkıyor. Biz öyle bir şey demedik. Yapılan projeye devraldık, teşekkür ettik sadece. Ama kötü olan şu, bizden o hattın parasını neredeyse 1,5-2 senede bütçemizden keserek alıyorlar. Bize 1,5-2 senelik para bulsunlar bir yerden, biz İstanbul'un bütün metrolarını bitiririz 2 senede. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Parasını normalde 20 senede, 25 senede tahsil ettikleri diğer hatları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başına Ekrem İmamoğlu geldikten sonra değiştiriyorlar ve yapıp bize devrettikleri projeleri 20-24 ayda parasını devralacak şekilde bir kararname ortaya koyuyorlar.
20 ay.
Tam bir saçmalık, yani bizi zora sokma işi. Bu kadar kötü akıl olmaz yani. Kötü akıl, kötü niyet. Ben hani üzülüyorum o bakanların safsatalarını şu anda televizyonlarda, gazetelerde okurken. Bir de hem geçmişte İBB'de görev yapmış olanlar var aralarında ya da başka kurumlarda. Şimdi bakanlık üzerinden siyaset yapıyorlar, onu da beceremiyorlar. Yüzlerine gözlerine bulaştırıyorlar. Yani ben tahmin ediyorum AK Parti'de siyasi geçmiş olan insanlar bu tür bakanların gelip ön sıralardan siyasete girip kendi partilerini sefil etmelerinden onlar da mağdurdurlar diye düşünüyorum. İtibarlı söz itibarlı işlerle olur. Bizim itibarlı işlerimiz var. Sözümüz de onun arkasına eklenir. Biz bu silsileyi devam ettireceğiz. Bizi izlemeye devam etsin halkımız.
Sarıgazi istasyonuna geldik başkanım.
Evet.
Evet, görüyoruz arkadaşlar.
İyi yolculuklar. Sağ ol Ekrem abi. İyi yolculuklar hepinize. Kolay gelsin.